Korner direğinin orada ne yapıyordunuz?
Ne yapıyorduk?
Ne yapıyordunuz?
Korner atıyorduk kardeşim.
Direkt dansı. Ya Mehni, ya Muhnu, ya Cuhnu, ya Mert Hakan'ı kabul ediyor musun?
Etmiyorum.
Aynen öyle.
Galatasaray'ı tebrik ediyorum şampiyonluğundan dolayı.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bir saniye.
Konuş.
Ali Koç gideceğim diyor bak.
E gideceğim dedi.
Gideceğim diyor da. E, şimdi son dakikada şey yapıp da ben kalacağım işte şunu desin de kardeşim. E, yani <laughs> bence yani
Şu çocuğa bir buzdolabı. Ali Koç.
<laughs> bir şey hissetti şey beyaz eşya şey hissetti.
Başka bir şey istemiyoruz. Bir, bir beyaz eşya çeyiz istedi. Bu çocuk eve çıkacak. Doğru.
O U on dokuz takım bak Icardi yirmi üç Nisan'da bir şey paylaşmış. Şimdi arkadaş şey bak bu bak.
Sen o topu bir at bakayım neler yapacak falan. Allah sakin ol be dayı. Allah cezanı vermesin.
Maç Tepki kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Mertcan, Ender abilerle beraberiz. Bugün sizinle Süper Lig'deki bazı şeyleri konuşmak için buradayız.
Sadece Süper Lig değil. Bu programda her şey var.
Bütün futbola tepki arkadaşlar. Maç tepki. Bugün de biraz masanın etrafına tepki vereceğiz. Ama başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayalım. Şimdi başlıyoruz. Evet Ender'cim, gündemimiz nedir bugün?
Gündemimizi Merve Hanım'a soracağız. Merve Hanım soracak. Biz cevap vereceğiz. Bu böyle bir konsept.
Evet.
Alış artık bu konsepte. Buyurun Merve Hanım.
Daha iyi.
Daha ilk gün arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Daha da iyi olabilmek için. Evet buyurun.
Mesela dünkü Fenerbahçe Beşiktaş derbisi vardı. Onun hakkında.
Evet, Can Erzincan'ımızın tulum peyniri hakkında. Gerçekten çok önemli bir tesisleşme var.
Arkadaşlar gündem değiştirmeyelim. Gündem değiştirmeyelim. Gerçekten çok güzel bir derbiydi. Ee, üçüncü gol atabilirdik. Fenerbahçe yok ama atamadık. Sağlık olsun. Yani hiç gol atamayanlar. Gerçi bir tane attılar da.
Üçüncü golü atamadık derken iki birden sonra
Bence üçüncü golü falan atamazlardı.
titreyen bir Fenerbahçe vardı.
Aynen öyle.
Kesinlikle katılmıyorum arkadaşlar.
Korner direğinin orada ne yapıyordunuz? Korner direğinin orada ne yapıyordunuz?
Ne yapıyorduk?
Ne yapıyordunuz?
Korner atıyorduk kardeşim.
Direkt dansı.
<laughs> Korner atıyorduk kardeşim.
<laughs> Yani büyük ihtimal direkt dansı yapıyordunuz.
Yani başka bir şey yapmaz zaten orada.
Nasıl üçüncü golü atacaksınız?
Atacaktık, az kalmıştı ama olmadı. Ee, Dzeko deneyebilirdi ama üçüncüyü olmadı. Orada bir şey.
Peki tamam, sana bir soru sorayım.
Sor.
Sizin teknik direktörün ismi ne?
İsmail Kartal maalesef.
Güzel.
Evet.
Farz et ki imagine that sen İsmail Kartal'sın.
Evet.
Üçüncü golü atmak için ne yapardın mesela? Ne lazımdı sahada?
Abi çok güzel bir soru. Ee, Edin Dzeko'yu oyuna almazdım.
Oyunu almazdın.
Açık konuşayım. Almazdım. Dzeko'yu oyuna.
Adam golcü ya.
Ben de sana bir şey söyleyeyim.
Abi son haftalarda ben de Dzeko'yu beğenmiyorum.
Okey. Tamam.
Golcü eyvallah.
Dzeko çık. Çıkardık Dzeko'yu fotoğraftan.
Batshuayi kaldı. Batshuayi kaldı.
Batshuayi, Serdar Dursun var. Joshua King var. Karşıda on kişi kalmış bir Beşiktaş var. Ne yapardın sen?
Maalesef.
A Dzeko'yu alma.
Cengiz'i alırdım. Cengiz'i alırdım.
Allah cezanı vermesin ya. Al
Maalesef.
Cengiz'i alırdım.
işte.
Maalesef. Tamamen maçın skorunu yirmi beşinci dakikada görülen kırmızı karta bağlıyorum. El Musrati eğer atılmasaydı bu maç böyle olmazdı.
Aynen öyle, aynen. Aynen.
Son yedi deplasmanda, yedi Kadıköy deplasmanında da yedi kırmızı kart görmemiz, buradan herkesi, sorumluları Allah'a havale ediyorum.
Bu bir tesadüf mü?
Değil. Asla değil.
Değil.
Bence o bir El Musrati'nin El Musrati'yle ilgili bir
Bu bir operasyon.
Aa.
sıkıntı var bence.
Ben sana açık konuşayım.
Tamam, okey okey.
Evet, El Musrati.
Kendi kalesine gol atan El Musrati gene de kendi kalesine gol atmış gibi bir şey yaptı.
Ya bu adamda biraz şanssızlık mı diyeyim? Ben El Musrati'nin üstüne çok gidilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Biraz şanssızlık olduğunu düşünüyorum bu işlerin.
Aynen bence de.
Ama formsuz. Onu söyleyeyim.
Aynen. O kadar kötü bir oyuncu değil.
Formsuz. Beşiktaş'ın tüm futbolcuları gibi o da formsuz.
Bak şimdi sana bir eleştiride bulunacağım. Sen o kadar Cenk Tosun'a laf ettin diğer maçlarda. Tek golü de attı.
Tamam atabilir kardeşim. Yani bu bir futbolcunun adı şey e, görevi gol atmak zaten.
Yani.
Bu da golcü atacak.
Tamam.
Bana maç aldı mı? Alamadı.
Yani.
Alamadı ama olsun ya. Cenk Tosun'a da biraz haksızlık ediliyor bence Beşiktaş camiasında, onu söyleyeyim.
Ya mevzu bu değil. Mevzu sizin e, doksan dakika boyunca on kişi kalmış. doksan dakika demeyelim de hadi. Tamam yirmi beşti.
yetmiş dakikada.
yetmiş dakika boyunca on kişi kalmış bir takıma, hem de bir darmadağın olmuş takım yani. Takım değil. Anadolu takımı.
Takım değil.
Anadolu takımı hüviyeti bile göstermedi. Siz iki tane golü zorla attınız. Bir de korner direğinin orada vakit geçiriyorsunuz da bilsin. Bu neyin korkusu? Böyle mi şampiyon olacaksın?
Biraz daha biraz daha cesur olması gerekiyordu. Orada katılıyorum ancak gayet iyi oynadığımızı düşünüyorum.
Şampiyon mu?
Ben sana söyleyeyim.
Yani sen İsmail Kartal'a maç sonunda sormuşlar. Bu oyunla şampiyon olacağınızı düşünüyor musunuz diye. Ben de aynı soruyu sana soruyorum taraftar olarak. Sen düşünüyor musun?
Bu oyunda Galatasaray'ı yenemezdik. Onu açık açık söyleyeyim.
Kardeş zaten Galatasaray'ı yenemedin mi şampiyon da olamıyorsun otomatikmen. Hani sadece o yetmiyor da.
Ee, yo öyle düşün. Hayır abi, astrologlar olacağız diyor.
Wow.
Duanı ettin mi?
Ettim. Edip geldim.
Duanı ettin.
Evet, edip geldim.
Neydi? Ya mehni, ya muhnu, ya cuhnu, ya duhnu.
Ben öyle etmedim ama.
Nasıl ettin?
Allah Fenerbahçe şampiyon olsun.
Allah'ım sen konuyu biliyorsun.
<laughs> Sen konuyu biliyorsun.
Amin diyerek biz de
Amin.
Hayır, çok bizi yormaya gerek yok.
diğer soruya geçelim.
<laughs> Aynen öyle.
Üstünde.
Mert Hakan derbi maçından sonra bir tweet attı.
Oo, Mert Hakan'ın tweet'i.
Ben
Hangi tweet abi o ya?
Arkadaşlar. Serdar Aziz ve Mert Hakan birlikte Adana Demir Galatasaray maçını izliyorlar.
Tamam.
Sen, sen Mert Hakan'sın, tamam mı? Ben de Serdar Aziz'im.
Hı hı.
Kerem Demirbay'ın golü sonrası Serdar Aziz diyor ki üf ne gol attı be diyor. Ben de ne tepki verirsin?
Tamam. Ha. Yani iyi, fena değil. Bilmiyorum yani, iyi goldü, fena değildi. Daha geçe.
Ha, yok yok benim tepkime ne tepki verirsin?
Ya senin tepkine mi? Abartma sen de.
<laughs> Abartma sen ne dersin de. Yakup Çınar'ın iddiası bunlar. Yakup Çınar'ın iddiasına göre Mert Hakan daha sert bir tepki göstermiş. Ve aralarında çıkan tartışmadan dolayı Serdar Aziz kadro dışı kalmış. Bunun üzerine de Mert Hakan'ın attığı tweet arkadaşlar, şu tweet. Sence Mert Hakan amigo mudur, futbolcu mudur?
Amigo'nun Allah'ıdır. Tamam mı?
Buyurun, de, buyursun.
Amigo'nun Allah'ı. Daha şeye gelirken bile arkadaşlar bilir, futbolu takip edenler. Hangi takıma geliyordu Mert Hakan? Galatasaray'a transfer olacaktı.
Galatasaray'a geliyordu, evet.
Sonra olmadı.
İrfan Can gibi.
O aynen İrfan Can'ın olayından çok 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 farklı bu.
Evet.
Gelemedi. Daha şeyden önce mesajları var. Galatasaraylı yöneticiye attı. Ellerinde tek bu kaldı. İşte Kadıköy'de e, şey Fenerbahçe Galatasaray'a yöneticiye mesaj atıyor. Diyor ki işte Fenerlerin ellerinde tek bu kaldı. İşte Kadıköy kaldı falan filan gibisinden bir şeyler atıyor. Sonra gidiyorsun.
Hmm.
Ondan sonra Fener'e imza atıyorsun.
Fener'e imza atıyorsun.
Hadi onu geçtim, imza attın kardeş. Bence biraz insan kendini bilmeli.
Bunlar ortaya çıktıktan sonra, bu kadar afişe olduktan sonra amigoluğa gerek yok yani. Kendi böyle kabul ettiremezsin camiaya. Bence Fener camiası da Mert Hakan'ın kabul ettiğini düşünmüyorum.
Soralım. Mert Hakan'ı kabul ediyor musun?
Etmiyorum.
Etmiyorsun.
Etmiyorum.
Peki dünkü tweet hakkında sence kalite düşmüş müdür?
Ben de
Düşmüştür kardeşim. Futbol sahada oynar. Twitter'da değil, bu kadar basit.
yani
Sahada oynayın. Kendinize laf getirmeyin. Ne gerek var?
Evet, haklısın. Kesinlikle haklısın.
Şampiyon kim olur?
O şampiyonluk mevzusuna gelince kim olur sorusu değil de kim oldu sorusunu cevaplayayım. Galatasaray'ı tebrik ediyorum şampiyonluğundan dolayı.
bence aynen öyle. Aynen öyle.
Arkadaşlar bir saniye. Bir dakika, bir dakika biz duralım.
Konuşacak bir şey yok. <laughs> Konuşacak bir şey yok.
Şimdi bakın önümüzde kaç maç var sizin?
Dört.
dört maç var. Galatasaray bir maçı kaybetse, biz maçı kazansak fark bire düşer. Bir tane kazanırız. Galatasaray Fenerbahçe maçını da alırız zaten. Tamam, bitti. iki puan öndeyiz.
Buradan saygıdeğer halama çok selam söylüyorum.
Yani siz anladınız.
Halama e, buradan sevgiler.
Siz anladınız.
Çok sev- sevdiğim bir insandır. Evet, devam edelim.
Tamam, bu şekilde kazanacağımızı. <laughs> İsmail Kartal kadar olmasına inanıyorum arkadaşlar.
Peki e, sevgili bu sezonun her ne kadar bana göre hakemlerin iki takımı da ben kolladığını düşünüyorum. Galatasaray'ı da Fenerbahçe'yi de. Ama Türkiye'de bu hep böyledir. Şampiyonluğu oynayan takımlar biraz kollanır. Yani sürekli böyledir. Ama Galatasaray şampiyonluğu bu sene hak etti oynadığı oyunla.
Teşekkür ederiz.
E, bu yani şampiyonluk özel programı yaparız ama ne düşünüyorsun? Tamam, şampiyonluğa çok yakınsınız ama oyun, Adana Demirspor maçındaki oyun seni tatmin etti mi? Ya da son haftalardaki oyun. Buyurun.
Ben Adana Demirspor'daki oyun, ya şöyle söyleyeceğim bak. Sen büyük takımsın değil mi?
Evet.
Büyük takımda oyun da olmalı ama yeri geldi mi oyuncular devreye girmeli.
Hı hı.
Bence o işi son haftalarda yapabiliyor diye düşünüyorum takım.
Hı hı. Farklı farklı oyuncular sazı eline alabiliyor.
Yes. Bir de e, yeah, bu da şey olanlar genellikle. Kendi büyük oyuncu diye atlettiğimiz oyuncular devreye girebiliyor. Mesela Fener'in eksikliği yok.
Evet.
Giremiyor. Belki büyük oyuncu devreye giriyor zannediyorlar İrfan Can Kahveci falan filan da şu dün attığı ikinci golde bir şey yok.
Giremediler. Hayır, bir de bir
Tamamen
Nasıl demek yok?
de son haftalarda mesela sizde bir maçta Mertens, bir maçta Icardi, bir maçta Barış Alper, bir maçta Kerem
Nasıl yok?
Hakim Ziyech.
Demirbay, Hakim Ziyech giriyor.
Yani yani
Ama Fenerbahçe'de Tadic haftalardır yok. Dzeko, Szymański haftalardır yok.
Szymański. Dzeko kimine göre hiç yok. yirmi tane gol atmış ama Fenerliler hala kabul etmiyor adamı.
Son birkaç haftadır bence Dzeko yok abi.
Okey, okey ama o o minvalde bakarsak bence evet oyun tatmin etmiyor ama oyuncuların, bu büyük oyuncu dedik, dediğimiz oyuncuların e, inisiyatif alıp devreye girmesiyle bence kurtarıyoruz diye düşünüyorum.
Batshuayi iyi bizde. Batshuayi ve Kahveci iyi.
Yani Adana Demirspor maçındaki oyundan çok tatmin değilsin anladığım kadarıyla.
Yok. Çok çok iyi değil. Mesela sezonun başındaki evet yedi sekiz haftadır öyle.
Çok gitgeli oldu. Tenis maçı gibi oldu.
yedi sekiz haftadır hemen hemen bütün maçlar öyle.
Değil mi?
Son üç dört haftaya kadar da bir sıfır iki bir ile falan götürüyoruz.
Ama tecrübeli oyuncular. Tam bir büyük takım şampiyonluğu diyebilirim bu sene için.
Heh, bunu deyip noktalayabiliriz bence.
Galatasaray için de.
Büyük takım hüviyeti gösteriyor bu sene.
Doğru.
Ben de henüz erkenden sevmeyin diyorum arkadaşlar. Daha hala önümüzde maçlar var. Bekleyeceğiz. Fenerbahçe Galatasaray maçını ben bekliyorum.
Doğru.
Gerçekten o maç bir olsun. Ondan sonra netleşecek her şey. O zamana
Katılıyorum.
Bence ondan önce netleşecek.
kadar.
Çıkışta arkadaş Kızılay'a falcıya gidecek. Bilginiz olsun.
Beşiktaş'ın yeni hocası.
Beşiktaş'ın yeni hocası. Bir kere Beşiktaş'ın hocadan önce on bir oradan, beş altı tane de oradan on beş yeni transfere ihtiyacı var en az.
Hocaları.
O zaman sen Samet Aybaba'ya katılıyor musun? Bunlar futbolcu değil, çürümüş bunlar falan filan.
Tamamen katılıyorum. Tamamen katılıyorum.
E, sence bir yöneticinin bunu dile getirmesi ne kadar doğru?
Bence doğru. Şimdi şimdi Beşiktaş e, şampiyonluğu oynaması gereken bir takım.
Neden doğru?
Değil mi?
Okey.
Hoca getiriyorsun. Demek ki sıkıntı hocada değil. Bence sıkıntı sahada da değil. Sıkıntı kulübede, yedek kulübesinde, sıkıntı soyunma odasında, sıkıntı oyuncuların mantalitesinde, kendi mantalitelerinde. Ya ben Beşiktaş futbolcusunun bir mağlubiyet sonrası gülerek sahayı terk etmesi hakkının olduğunu düşünmüyorum. Bak hiçbir büyük takımda düşünmüyorum.
Okey.
O yüzden Samet Aybaba demiş ki işte çürümüş kadro.
Okey.
Ben futbolcu olsam yani bu beni daha çok motive eder maçlardan önce.
Ben ben o konuda katılmıyorum sana. Bunu medya önünde yapmaması lazım bence. Yine yapsın.
Bence yapması lazım da.
Yönetici dediğin gidip arkada
Yani beş tane teknik direktör değiştirmemiş olsak yapmasın.
e, a, o kardeş
Ama demek ki bir şeyler ortada.
Bir şeyler ortada artık ya.
Mesela Aboubakar dün neden oyuna girmedi?
neden?
Neden oyuna girmedi? Abi çünkü çünkü bitmiş.
İşte bunun cevabını kimse vermiyor.
Yani kulüple bağları kopmuş bir oyuncu orada.
O zaman kadro dışı bırak.
Kesinlikle. Kadro dışı bırakmaması hatadır.
E bırak e, senden götüreceğini ondan götürsün futbol.
Kadro dışı evet kesinlikle oraya katılıyorum.
Hah.
Ama ben e, Samet Aybaba'nın açıklamalarını yanlış bulmuyorum. Sadece Samet Aybaba'yı bir yönetici olarak kabul etmiyorum Beşiktaş'a.
Okey, bunu söyledim bitti bence nokta.
Samet Aybaba, Feyyaz Uçar e, bunların bu işi yapabileceğini düşünmüyorum.
Aynen öyle. Yani balık baştan kokuyor kardeş.
Aynen öyle.
Sahanın içini boş veririz.
Aynen. Sahanın, iç, sahanın içinden önce saha dışında çözmemiz gereken çok sorun var.
İşte orası hallolmadığı sürece istediğin kadar oyuncu at, taş at.
Aynen öyle.
Çıkar oynamaz oyuncu. Dün Gelson Fernandes'in yaptığı gibi kardeş.
Sergen evet Sergen Yalçın Antalyaspor maçında o iki kupalı sezonda Antalyaspor'u yendik biz. Deplasmanda Türkiye Kupası'nı aldık. O günden bugüne Beşiktaş'ta çok büyük sorunlar var. Hala çözülemedi. iki bin yirmi ikiden beri çözülemeyen sorunlar var.
Çözüme dair bir şey olacağını düşünüyor musun?
Yani ben e, Hasan Arat'tan umutluydum. Geldiğinde A planımız, B planımız, C, D, E, F, G hepsi hazır diyordu. Ama hiçbiri hazır değilmiş gördüğümüz.
Ama
Yani görünen koy, görünen köy kılavuz ister mi?
Hep öyle derler. Abi hep öyle derler. İstemez.
Evet. Hazır mıymış planları?
Herhalde A B C D planı biliyor musun? Birinci teknik direktör, ikinci teknik direktör, üçüncü.
<laughs> Kesinlikle.
Ben sana söyleyeyim. Onlarmış yani. beş altı tane şey sıralamış herhalde sıradan.
Kesinlikle. Keşke Serdar Topak, Topraktepe en baştan kalsaydı.
ya en azından şey olmaz.
Yani en azından para ödememiş <laughs> olurduk. Musrati Muçi yirmi iki milyon adam getiriyorsun. Bu kadar kötü. Muçi tamam dün Güntekin Onay çok güzel bir şey söylemiş. Yetenekli oyuncu ama oyun bilgisi yok.
Aynen öyle. E, ki, oyun bilgisini kim geliştirecek?
Teknik kadro geliştirecek. O da yok.
Teknik kadro, altı tane teknik kadro değişirse geçmiş.
Yok. Değiştir, geliştiremez.
Fenerbahçe'nin yeni hocası.
Evet Fenerbahçe. Şimdi Beşiktaş'ı konuşuyoruz da Fenerbahçe kesinlikle bence sezon sonu Ali Koç'tan sonra İsmail Kartal'la da yolların ayrılacağını düşünüyorum.
Şimdi
Bu senin yaptığın yoruma Eşittir Serdar Ali Çelikler'in yorumu diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Yıllar önce Hazreti İbrahim Allah'a bir kurban verecekti diyor.
E doğru.
Kimi kesecekti? İsmail'i. Ama Allah yukarıdan ne gönderdi?
Koçu gönderdi.
Koç gönderdi.
Koç ve İsmail ikisi birden gider diyorum ben. Sen ne diyorsun?
Abi ben sana şunu söyleyeyim, gitmesi lazım zaten ama İsmail Kartal kesin gider bu arada. Ama Ali Koç gider mi emin değilim. Ali Koç gideceğim diyor bak, gideceğim diyor da e, şimdi son dakikada şey yapıp da ben kalacağım işte şunu diye, <laughs> bak şunu diyebilir.
E gideceğim dedi.
Bu yıl Süper Kupayı aldıramadık. Ben bu kulübü adam edip şampiyon yapıp öyle gideceğim.
Süper Kupayı mı? Şampiyonluğu mu? İkisini de mi?
Şimdi yani şimdi şunu diyebilir bak. E, ha bu yıl kupa alamadık. Ben bu kulübe bir tane kupa kazandırıp öyle gideceğim gibisinden bir laf edip de kalabilir.
Oğlum her senenin başında onu söylüyor zaten.
Peki hayır hayır.
Şampiyon senenin başında dedi ki şampiyon olacağız bırakacağım dedi.
İşte tamam. İşte bunu bir daha diyebilir. Bu sene olmadı bir daha olayım öyle
Ama
Şey mi
bırak.
ortasında da
diyebilir?
Olayım öyle bırak.
Olamadık bir daha olursak bırakacağım falan mı diyecek?
Ha ay, bak bunu diyebilir. Gönlüm gitmesin de kardeşim. Ee, yani bence yani kendi aile işini yapsın.
<laughs> aklı gitti.
Hani çok e, Fenerbahçe'ye karışmasa daha iyi olur sanki.
Buzdolabı satsın, çamaşır makinesi.
Yani kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim mi? Geçen e, birisi çok güzel bir şey söyledi. Fenerbahçe maçına kim geçmeli diye. Şimdi Saadettin Saran tabii şöyle birazcık oy falan topladı. Biraz böyle e, gözler önünde bu sıra medyada.
Evet doğru.
Geçen Candaş Tolga da çıktı anlatıyor işte. O da mesela e, en hazır ekiple geliyoruz diyor vesaire. Hatta bazı teknik direktörlerle konuştuğu düşünülüyor Saadettin Saran'ın. Yabancı teknik direktörlerle İsmail Kartal'dan sonra. Ama geçen birisi dedi ki mesela birkaç yıl Acun olacak dedi Fenerbahçe başına.
Acun girmez o topa diyorum.
Aynen.
Bence de girmez ama e, Acun da sağlam Fenerbahçeli. Seviyor, seviliyor.
İster miydin?
İsterim bu arada.
Bu arada sen, bu arada bu aramızda sen Ali Koç ile iyi geçinmen lazım.
Acun abimizi isterim ben. Yo hayır.
Neden? Evime çıkacağım diyorsun. Buradan bir buzdolabı isteğinde bulunursun, çamaşır <laughs> makinesi. Şu çocuğa bir buzdolabı. Ali Koç.
<laughs> Bir şey hissetti şey.
Başka bir şey istemiyoruz.
Beyaz eşya şey hissetti.
Bir, bir beyaz eşya çeyiz istedi. Bu çocuk eve çıkacak biliyorsun. Bu, bu o kadar o kadar maçtır size tepki veriyor.
Ama Ac-
Yeri geldi üzüldü, yeri geldi sevindi. Bu çocuk bunu istiyor, hak ediyor. Lütfen.
Yani beyaz eşya gelirse seneye bir daha başkan olabilirsin.
<laughs> beyaz eşya için
<laughs>
Sana beyaz eşya gönderse <laughs> yorumun değişir miydi?
Fenerbahçe'yi bırakır. Değişirdi.
Helal olsun sana. İşte Fenerbahçelilik.
Tamam, bu kadar.
Peki.
Hayır, Fenerbahçe alakası yok onun şimdi. Onu tahmin arkadaşlar pratik pratik faydayla alakası var.
Evet. Burada bir üye, üye kazanmak istiyorsanız özellikle medyada güçlü medya güçlü Fenerbahçe diyoruz. Bu çocuğa bir çeyiz yapalım.
Bir dakika ama başına başka birisi geçse de ben güçlü medya yaparım yani, sıkıntı yok.
Helal olsun. Helal olsun sana.
Abi çeyiz setini herkes izleyebilir yani. <laughs> O şey açarsanız Ali Koç'u gerek yok sadece.
Harbiden. Bu, bu toplara girme derim. Neyse. Peki sence Fenerbahçe'nin takıldığı yer Bu sezon işlerin sıkıştığı yer şu mudur? Ben olduğum sürece şampiyon yapmazlar.
Abi bu bir kere çok yanlış bir tavır. Niye biliyor musun? Şimdi Fenerbahçe'nin abi yıllardır Ankara'yla arasında kötü olduğu zaten bilinen bir şey, tamam mı? Yani arası kötü Ankara'yla Fenerbahçe'nin. Tamam, fakat abi bunu böyle bu kadar gözler önüne serip de konuşunca sen oradaki futbolcuyu motivasyonunu mahvediyorsun.
Bir de bunu hiçbir şey yokken yaptı biliyor musun?
Ya abi aslında yıllar ya bak bunu yapıyorsun, tamam mı?
Yarış devam ederken yaptı.
Ondan sonra Süper Kupa'dan çekil, U on dokuzu getir vesaire. Bir duruş koymaya çalışıyorsun. Bak çalışıyorsun diyorum, koyuyorsun demiyorum da. Ama abi orada bütün Fenerbahçelilerin, bütün Fenerbahçe camiasının, futbolcusunun motivasyonunu yerle bir ettin.
Doğru.
O U on dokuz takımı bak Icardi yirmi üç Nisan'da bir şey paylaşmış. Şimdi <laughs> arkadaş şey bak, bu bak bu abi insan nasıl zoruna gitmez ya? Hayır benim zoruma gitti. Sen attın hatta onu bana. Abi zoruma gitti. Ya gerçekten yazık yani.
Ha.
O çocuklara yazık bak. Bak Ali Koç'a demiyorum. O U on dokuza yani o olanlara yazık. Benden küçük hepsinin yaşı, tamam mı?
Peki genç çocuklar
Hı.
demişken Arda Güler
Arda Güler.
golünü attı. Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Arkadaşlar bir yıldır bu anı bekledik. Arda Güler golünü attı. İlk on birde girdi, yapıştırdı.
bir sıfır onun golüyle kazandı Real Madrid.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Zamanında Arda Turan gitmişti yurt dışına.
Bu kadar sevinmemiştim.
Umutlarımız yeşermişti. Ya sevineceğim, Atletico Madrid'de falan bir efsane bence Arda Turan.
Fenerli olarak ciddi ciddi
Ama Arda Güler
Efsanedir diyor.
samimiyetinle söyle.
Efsanedir diyor.
Atletico Madrid'de. Atletico Madrid'de bak.
Peki.
Barcelona'da.
Barcelona'da da iyi. Bak, hayır. Barcelona'da da iyiydi. Ama Barcelona efsanesi diyemeyiz. Ama Atletico Madrid'de değiliz.
Peki.
Peki.
Peki. Bir dakika. Hastane acilinde
Ha?
<laughs> Neyse. <laughs> Devam edelim.
Geçelim.
Evet.
Ama abi
Arda Güler'den
Arda Güler.
ama Arda Güler bak.
devam.
Şimdi Arda Güler yemin ederim ahlakıyla, duruşuyla bak. Hani sporcunun zeki, çevik, ahlaklı olan diyor ya Atatürk. Tam öyle bir futbolcu. Bak tam abi belli, ben adam ben ben adamın ben adamın bak duruşundan, konuşmasından anlarım.
Nereden biliyorsun oğlum? Sünnet törenine mi katıldın? <laughs> Nereden tanıyorsun ya?
Emin ol.
Allah Allah.
Ama mesela seni ilk gördüğüm zaman demiştim.
Ne demiştin?
Zeki, çevik, ahlaklı değil demiştim. <laughs> Harbiden de haklı çıkmışım. Yani üç yıldır haklı olduğumu beyan ediyorum arkadaşlar.
Peki sen ne düşünüyorsun Arda Güler'in golü?
Abartmayın kardeş.
Abartmayın.
Aynen futbolcu.
Oo.
Abartmayın değil. Herkes bunu bekliyor.
Ya arkadaş futbolcu atacak. Real Madrid'e gittiyse gol de atacak.
Ya futbolcunun yapması gereken iş gol atmak diyorsun.
Aynen.
Bu şunu kanıtlıyor.
Ya bu ya arkadaşım bak. Dün izliyoruz golü. Maçın özetini izliyorum. Spiker bir anlatıyor. İşte beklenen buydu.
Erman Yaşar. Yanlış yollardasın.
Beklenen buydu. Sen bu topa bir çocuğa at da şöyle de böyle de falan filan. Aa babacım yapma yapma. Bu çocuğun ya aynen kardeş bir bırakın
Hamaset.
Ne yapmazsın abi?
kendi haline.
Abi sevin, hayır sevindik.
Hamaset'in babası lan.
Ülkecek sevindik. Milli bir gurur kardeş.
Lan okey tamam da sanki bana ya tamam çocuk evet yetenek oraya on yedi yaşında gittiyse o adamı aldılarsa hiç yani beş dakikada oynasalar evet büyük bir yetenek ki orada o adam.
Sen buzdolabını iste boş ver.
Hepimiz okey değil miyiz?
Evet.
Tabii ki de.
Babacım bunu niye abartıyorsun be? Dün golün herkes açsın izlesin arkadaşlar. Sen o topu bir at bakayım neler yapacak falan. Allah sakin ol be dayı. Sakin ol. <laughs> Tamam atacak ya.
Abi bu seni niye üzdü? Arda Güler e, Fenerbahçe'den gitti diye mi üzüldün?
Üzmedi lan.
Yani hani buna biraz şey mi oldun acaba?
Ya saçmalama. Yani Fenerbahçe bak ülkenin Ülkenin bir yeteneğinin, tamam mı, Fenerbahçe'den gittiğine bu kadar sevindiğim daha aklıma gelemez, tamam mı?
İçerlemiş.
Bak bu kadar söylüyorum sana.
Kardeşim biz onu o yetenek haline getiren takımız Fenerbahçe olarak ama şimdi.
Bak şu an İr... siz mi getirdiniz?
Buradan Gençler Birliği'ne teşekkür ediyoruz.
Gençler Birliği ve annesi babasına özellikle teşekkür ediyoruz, tamam mı?
Evet.
Kardeşim takibini yapmasalardı Fenerbahçe'de perişan olurdu o adam. Zaten
Olmadı ki gitti kardeşim Real Madrid'e. Olsa gidemezdi, bu kadar basit.
Ali Koç'a kalsaydı hala gidemiyordu Fenerbahçe'ye. Adama demişler ki bir sene daha kal, şampiyon ol, öyle git. Şu an
Ali Koç demişken yine buzdolabını istemeye devam edin. Evet arkadaşlar.
Bura biraz buz kesti arkadaşlar.
devam.
Evet arkadaşlar.
Arda'yı rahat bırakın, Arda Güler'i.
Göztepe Süper Lig'e
Ve Göztepe Süper Lig'de en son Göztepe'yi yenip şampiyon olmuştuk.
Oo Göztepe hayırlı olsun.
O sene küme düşmüşlerdi.
Hı.
Geri döndükleri için bir umutlandım. Belki bu seneye yine yenip bir şampiyonluk.
Gelsin bakalım abi biz.
Büyük bir tesadüf. Bizim de en sonki şampiyonluğumuzda Göztepe'yi yenmiş şampiyon olmuş.
Evet.
İzmir gelsin diyoruz arkadaşlar. Göztepe İzmir gelsin.
Göztepe. Göztepe. Göztepe yeniden Süper Lig'de başarılar diliyoruz. Bu arada bugün bir maç izledim.
Hani?
Siirt İl Özel
İdare.
Ne?
bir daha. Siirt İl Özel İdare Spor, Ordu Spor. Maçın son dakikaları Siirt'e beraberlik yetiyor. Maç sıfır sıfır. Siirt öne geçiyor bir sıfır. Oyuncu, golü atan oyuncu abartılı gol sevincinden kırmızı görüyor. doksan artı dokuz ilave ediliyor.
iki bir.
üç bir bitiyor.
Vay vay.
üç bir yeniliyorlar Ordu Spor'a. Buradan Ordu Spor'a yazıklar olsun diyorum.
Aynen öyle.
O kadar gol atılmaz kardeşim. Son dokuz dakikada üç gol ne?
<laughs> Ya ya ama yapmışlar ha.
Ben
Nasıl
Yazıklar olsun.
Siirtli oyuncuyu ne yaparım?
maç ya?
O kırmızı kart görmüş adamı.
Gerçekten inanılmaz.
Yani
Kırmızı kart gören bir oyuncu futbol oynamayı hak etmiyordur.
atıyorum.
Yeter ya.
Dur oğlum o kadar değil şimdi.
Kardeşim bak, o kulüp başkanı olarak şunu yapardım yani. Atıyorum sözleşmesinde üç yıllık var ya, önümüzdeki iki yıl daha Siirt'te.
Öderdim diyorsun.
Hayır. Süresiz kadro dışı iki sene boyunca. Bilmiyorum öyle bir şey yapılabiliyor mu da e, şey izin verir mi?
Ee, hukuki süreçler başlardı.
T F F izin verir mi falan. Hukuki süreç olsun, sürünsün falan gibisinden peşinden giderdim.
Bir dahaki videoya avukat çağırmak istersen sen böyle şey yapma.
Yapmayın. Ha yapma.
Bir dahaki videoda avukatla buradayız.
E, ne gerek var lan? Aynen.
Bu sorulara cevap vereceğiz.
Avukatını getireceğiz sana, merak etme sen.
İnanılmaz bir program. Evet, taraftar masasından bu haftalık bu kadar. Her hafta taraftar masasında yine karşınızda olacağız maç tepki ekranlarında.
Arkadaşlar bu videonun gelmesi için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin kanalınız Maç Tepki'den görüşmek üzere. Ekranlarda bizimle kalın.
Dur bir dakika kardeşim.
He.
Çok erken oldu.
Lütfen yorumlarda bu programı daha iyi, bu programın daha iyi olması için neler yapmamız gerektiğini bize tavsiyelerinizi, önerilerinizi, şikayetlerinizi anlatın.
Hı.
Biz de ona göre sizinle daha iyi bir yol yürüyebilelim.
Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.
Yunuslar büyüsün istiyorsanız yorum yapın.
Yunuslar büyüsün.
Maç Tepki'den herkese iyi geceler.
Cennet Mahallesi Yunus. <laughs>